Hayrola Memo? Ne bu kınalı yapıncak bakışları?
O kutu neydi Seniha Hanım? İçinde ne vardı ve kimden geldi?
Bu benim sana verdiğim bağış... Ne kutusu Memo? Delirdin herhalde. Ne kutusu?
Benim getirdiğim kutu Şebnem Hanım'a gelen. Ya lütfen Seniha Hanım ya.
Memo saçmalama. Ne lütfen canım?
Ya bakın. Aynı evde yaşayan ama hiçbir şeyden haberi olmayan baba gibi oldum ben. Ya her şey yanı başımda olup bitiyor ama benim en ufak bir fikrim bile yok.
Memo, akşam akşam delirme. Hadi iç meyve suyunu, işinin başına dön canım. Hadi. Aa.
Seniha Hanım, bakın. O kutunun içinde ne vardı? Kaçak gelinler şu an nerede? En ufak bir bilgi kırıntısı için bütün bahşiş varlığımı vermeye hazırım.
Memo, Amerikalılar merak kediyi öldürür der. Şimdi sen bunun da ne anlama geldiğini merak edeceksin. Ama bence meyve suyunu iç ve işinin başına dön. Merak seni diri tutar. Hadi canım iç şunu. Hadi.
Ya ben anlamadım ki. Şimdi basına çirkin saldırı burada. Basından bilgi saklama burada. Nasıl bir yer oldu moda ya?
Oh, yalnız kalmayı özledim vallahi.
Ne tatlı bir an sevgime.
Hah.
Evet. Nerede kalmıştık? İşte bu. Ya ben bayağı alışmışım bu kızlara ya.